Herkese merhaba, ben Berk Buğur. Bu videoda sizlere Huawei Cloud'un yeni sunmuş olduğu Workspace servisini tanıtacağım. Bu servisten kısaca bahsetmek gerekirse çalışanlarınız için hızlıca remote desktop'lar oluşturabilir, bunları yönetebilir ve desktop özelliklerini kolaylıkla ölçeklendirebilirsiniz. Bu örnekte sizlerle Windows Remote Desktop ayağa kaldıralım. Desktop kısmına geldiğimizde kullanıcılara dedike bilgisayarlar sağlayabilirim veya bir desktop pool oluşturabilirim. Bu örnekte bir desktop oluşturalım. Bu makineyi aylık, yıllık veya pay-per-use yapıda alabilirim. Pay-per-use yapıda olmasının avantajı kullanmadığım zaman ve mesai saatleri dışında ücret ödememe gerek kalmayacak. Burada C P U ve memory değerlerini seçelim. dörde on altılık yeterli olacaktır. İmaj kısmına geldiğimizde kendiniz bir private image getiriyorsanız şuradaki dokümantasyonu takip etmeniz gerekmektedir. Buradan Virtio Driver Package'ini indirmeniz lazım I S O'nuzla birlikte. Ondan sonra da gerekli aplikasyonları kurup imajınızı hazırlayabilirsiniz. Ben burada imajımı hazırladım. Disk tipi yüz gigabayt yeterli olacaktır. Network kısmına geldiğimizde bir E I P bağlamamız gerekiyor. Onu da trafik bazlı seçelim. Daha sonra kullanıcı seçip veya kullanıcı oluşturabilirim. Kullanıcı oluşturalım bir tane. Daha sonra da bu makineleri kullanacak kullanıcıları seçebilirim. Birden fazla da olabilir. Ve Administrator veya Common User Group olarak da tanımlayabilirim. Makinem oluştuktan sonra kullanıcı giriş bilgileri mail olarak kullanıcıya otomatik iletilecektir. Buradan da detaylıca görebiliriz. Client için gerekli yazılımı ve bilgileri buradan erişebiliriz. Mail üzerindeki linkten Huawei Cloud Workspace yazılımı indiriyorum ve server bilgilerini giriyorum. Daha sonra da kullanıcı adı şifremi giriyorum.
Burada kullanıcıya tanımlanmış makineleri görebiliriz. Oluşturmuş olduğum makineye bağlanıyorum. Bu Windows makineyle haberleşme R D P üzerinden değil, Huawei'nin sunduğu Huawei Delivery Protocol üzerinden haberleşmektedir. Burada Windows makinem ayağa kalktı. Ee, App Center kısmına geldiğimizde ise konsol üzerine yüklediğim uygulamaları görebilirim. Bu sayede şirket içi uygulamaları buradan tek tıkla indirebiliriz. Örnek olarak Spotify uygulamasını getirmiştim. Tek tıkla indirip bilgisayarımın kurulumunu gerçekleştirebilirim. Konsol kısmına döndüğümüzde desktop usage oranlarını görüntüleyebilirim. Hangi saatlerde ne kadar kullanıldığını görebilirim. Şu anki durumlarını görüntüleyebilirim. Ve bağlanan kullanıcıların latency değerlerini de görebilirim. Policy kısmına geldiğimizde ise kapsamlı policy'ler oluşturabilirim. Advanced Policy'ye gidelim. Ee, ses ayarlarından görüntü ayarlarına kadar, client ayarları, clipboard, file aktarımları, session ayarları, watermark gibi kapsamlı bir şekilde policy'ler tanımlayabilirim. Tanımladıktan sonra uygulamak istediğimiz policy'yi desktop seçip uyguluyoruz. Bu şekilde policy'miz o bilgisayara işlenmiş oluyor. Monitoring kısmına geçtiğimizde ise user'ların login record'larını görüntüleyebilirim. Ayrıca hangi saatte bağlandıklarını da görüntüleyebilirim. Ve desktop usage record'larını da buradan ulaşabilirim. App Center kısmına geçtiğimizde ise Windows'a hazır olan uygulamaları buradan getirebilirim. Örnekte de Spotify uygulamasını getirmiştik. Buradan app'lerinizi ekleyip kolaylıkla dağıtabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.